Kaşgarlı Mahmut Kütüphanesi'ndeyiz sevgili dostlar. Hemen Şehzade Camii'nin karşı tarafı. Eski bir medrese tarzı burası. Avluya bakan yapılar ve her zamanki gibi çınar ağaçları, eski bir mezarlık, tarih sayfasından çıkmış gibi. Çok güzel bir sokak sevgili dostlar, rüya gibi. Süleymaniye'ye, Vefa'ya doğru gidiyoruz ve karşımıza Vefa Lisesi çıkıyor. İstanbul'un en güzel, en özel yerleri. Şu binadaki detaylar gözden kaçmasın. Yürüye yürüye Süleymaniye'ye geldik sevgili dostlar. Vefa'nın o güzel havasını soluduk ve şimdi Süleymaniye'nin o tarih kokan sokaklarında geziyoruz. Süleymaniye Camii'nin arka tarafı böyle boylu boyunca cumbalı evlerle süslü. Sizleri tarihte keyifli ortamlarda bir yürüyüşe çıkarıyor. Bir de şöyle bakalım. Çok güzel. Evlerin birçoğu da elbette caminin arka tarafı oldukça bakımlı. Şimdi Süleymaniye Camii'ne doğru yürüyoruz. Kanuni Medresesi sokağında yürüdük, yürüdük, yürüdük. İşte bu güzel manzaralar, evler ve karşımızda muhteşem Süleymaniye sevgili dostlar. Al bayraklarımız, güzel bayrağımız. Bakın bayraklar peş peşe. Bu kadar güzel bir manzara çok yakışıyor. Ve Süleymaniye Camii'ndeyiz sevgili dostlar. Uzun bir zaman sonra tekrar geldik. Sizlerle buraya daha önce de geldik biliyorsunuz. Şimdi tekrar keyifli bir gezi yapacağız.
Evet sevgili dostlar, Süleymaniye Camisi ve etrafındaki haziresinin bulunduğu bölgedeyiz. Burası bin beş yüz elli bir ila bin beş yüz elli yedi yılları arasında Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Bu arada sol taraftaki kuru fasulyeciler de çok ünlüdür.
Evet. İstanbul'un en ünlü kuru fasulyecileri buradadır sevgili dostlar. Süleymaniye Camii'nin hemen arkasında.
Aynen. Ee, burası Mimar Sinan'a yaptırılmıştır ve Mimar Sinan burayı kalfalık eserim olarak betimler. Ee, Kanuni Sultan Süleyman'ın ve aynı zamanda eşi e, Hürrem Sultan'ın mezarları da gene bu e, türbeleri de gene bu cami içerisindedir. Biliyorsun biz bu tür şeyleri anlatırken daha çok Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden ve hatıratından faydalanıyoruz. Çünkü hem esprili bir şekilde anlatıyor hem de e, o dönemin tadını bize sunuyor.
Evet.
Gene Evliya Çelebi'nin anlattığına göre bakacak olursak Evliya Çelebi diyor ki e, Osmanlı ülkesinde ne kadar duvar ustası varsa, ne kadar temel ustası varsa bunların hepsinin ayaklarına prangalar geçirildi diyor. Buranın temeline indirildiler diyor. üç yıl boyunca buradan çıkmadan çalıştılar diyor. Ve ondan sonra temel ortaya çıktı diyor. Birazcık tabii Evliya Çelebi bilirsin hep böyle abartarak anlatır. Pranga vurulmuş mudur? üç yıl mı sürmüştür? Hani bunları e, çok da şey yapma şansımız yok tabii. Ama Mimar Sinan burası için oldukça uğraşmış ve burayı günümüzdeki bu haliyle meydana getirmiş. Dört tane minaresi var. Ve e, bu dört tane minare Kanuni Sultan Süleyman'ın fetihten sonraki dördüncü padişah olmasından dolayı konulmuştur deniyor. Bunun tabi e, şerife, yani şerifeleri de var tabi caminin minarelerinin. Onlar da on tane. Onun sebebinin de Osmanlı'nın onuncu padişah olduğundan kaynaklı olduğu söyleniyor.
İstanbul'un simgelerinden Süleymaniye Camii'nin avlusundayız. Çok keyifli sevgili dostlar. Süleymaniye. Süleymaniye'nin avlusundan İstanbul'a doğru bakacağız şimdi sevgili dostlar. Ve işte o güzel manzara Boğaziçi.
Evet, Yahya Kemal'in biliyorsun bir şiiri vardır. Süleymaniye'de bayram sabahı diye. Aslında tam da şu görüntüyü birazcık anlatır bize. Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede, bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz aslında bütün halkı, bütün memleketi yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan. Kalkıyor tozlu zaman perdesi her an aradan. Çok güzel anlatmış. Mavileşen manzara kastıyla aslında gerçekten de bu görüntü herhalde kastedilmiştir.
İstanbul'un en güzel manzarası sevgili dostlar. Süleymaniye'den Boğaziçi'ne bakıyoruz. Bakın sol tarafta Galata, işte o Ceneviz şehri. Dönemin en güzel yeri, işte gerçek İstanbul. Biz tarihi yarımadadayız. Karşımızda da o zamanların Ceneviz'i gibi düşünün. Galata, Süleymaniye, bakın vapur, Allah'ım işte manzara bu.
Evet. Günümüzde tabii epey bir kalabalıklaşma, epey bir çarpık yapılaşma olmasına rağmen hala güzelliğini koruyor.
Bir güzel haber de bakın eee, Süleymaniye'nin alt tarafında çarşılar atıl durumdaydı çok uzun yıllardır. Büyükşehir Belediyesi bu çarşıları onararak bu dükkanları artık eee, kullanılır hale getirecek. O da güzel bir haber. Bir de Süleymaniye'ye bakalım. İşte çok güzel.
Yine şiirden bir iki mısra okuyarak da Tanrı'nın mabedi her bir tarafından doluyor. Bu saatlerde Süleymaniye tarih oluyor.
Çok güzel. Muhteşem. Sevgili dostlar, şu ileride gördüğünüz kapıdan girdiğinizde de Kanuni Sultan Süleyman'ın ve e, Hürrem Sultan'ın e, türbeleri var. Ziyaret etmek isteyenler için bir bilgi notu olarak aktaralım. Sol taraftaki kapıdan çıktığınızda da artık Mercan'a doğru inersiniz. Mercan ve Eminönü'ne doğru muhteşem bir yürüyüş yapabilirsiniz. İstanbul'u seyretmeye doyamadıysanız bir daha bakalım.
Topkapı Sarayı ve Adalet Kulesi.
İşte bakın, evet, Topkapı Sarayı, Adalet Kulesi, evet, vapur yanaştı, Karaköy İskelesi hemen altta, şehir hatları vapuru, Galata Köprüsü bakın sağda altta görünüyor. Galata Kulesi bize göz kırpıyor. Seni seviyoruz İstanbul.
Evet sevgili dostlar, Osmanlı'nın en önemli mimarlarından bir tanesi, Osmanlı döneminde devlete dört yüz yirmi küsür tane eser vermiş olan, irili ufaklı köprülerden tut camilere kadar birçok eser vermiş olan Koca Sinan'ın, Mimar Sinan'ın e, türbesinin bulunduğu noktadayız. Neredeyiz? Tam da e, Süleymaniye Camii'nin hemen yanı başındayız. Mimar Sinan e, bin dört yüz doksan ya da seksen sekiz yani doğumlu olarak bilinir. Yaklaşık doksan sekiz ila yüz yıl yaşadığı söylenir. E, aslen aslında Rum olduğu, e, akabinde e, devşirme olarak e, Müslüman olduğu ve sonrasında da Osmanlı'ya bu güzel eserleri kazandırdığı bilinir. Esasında da asker kökenlidir. E, ve normalde e, orduda levazım işlerini yaparken inşaat yapmaya başlamış ve inşaat mühendisi olmuştur. Sonrasında da mimarlık olarak üç ayrı büyük padişahı baş mimar olarak hizmet vermiştir. Bunlar Kanuni Sultan Süleyman, ikinci. Selim ve üçüncü Murat'tır. Ve bu dönemlerde de Kayserili olan bu ünlü mimarımız onların baş mimarı olarak çalışmıştır.
Evet, Mimar Sinan Türbesi Süleymaniye Camii'nden şu duvarların içinden ineceğiniz merdivenle kolayca ulaşabileceğiniz bir yerde sevgili dostlar. Buyurun.